Parabolün denklemini bulmamız isteniyor. X eksenini kestiği noktaları biliyoruz. Genel bir denklemimiz, genel bir formülümüz vardı. X eksenini kestiği noktalarla alakalı. Şöyle yazıyorduk. Y eşittir k çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Böyle buluyorduk parabolün denklemini. Şimdi x eksenini kestiği noktalara bakarsak birisi eksi 4. Yani köklerimizden birisi eksi 4. Diğeri eksi 1. Bu da ikinci kökümüzün eksi 1 olduğu anlamına geliyor. Şimdi yerlerine yazarsak bunları, bizim parabolümüzün denklemi y eşittir k çarpı x eksi x1, yani x eksi eksi 4, x artı 4 çarpı x eksi eksi 1, diğeri de x artı 1. Bu şekilde olacak. Sonra şöyle bir doğrulama yapabiliriz. Eğer biz bunları sıfıra eşitlersek, mesela şu x artı 4'ü sıfıra eşitlersek x'imiz eksi 4 gelir. İşte eksi 4 noktası. Bunları sıfıra eşitlediğimiz zaman x ekseninin kestiği noktaları buluyoruz. Mesela bunu sıfıra eşitlersem eksi 1'i bulurum. Sıfıra eşitlediğimiz zaman şu noktaları bulabilmeliyiz. Bulamıyorsak yanlış yazdık demektir. Şunu siliyorum. Şimdi bize lazım olan şey k sayısı. K sayısını da şuradan hesaplayacağız. Şu noktadan koordinatları burası eksi 4 olarak verilmiş. Apsis sıfırdır. Ordinat da eksi 4. Yani x yerine 0 yazınca y'yi eksi 4 bulmalıyız. X yerine 0 yazınca y'miz eksi 4 gelmeli. Şimdi yazıyorum. Y'miz eksi 4 eşittir k çarpı x yerine 0 yazıyorum. Burası 4. K yerine 0 yazıyorum. Şurası 1. Burası 4k eşittir eksi 4. 4'e bölersek k eşit eksi 1. Şimdi k'yı eksi 1 olarak bulduk. Yerine yazıp denklemi çıkaracağız ortaya. Denklem şuydu. Şöyle yan tarafa yazıyorum. Y eşittir k çarpı x artı 4 x artı 1. Şimdi k'mızı eksi 1 bulmuştuk. Eksi 1. Bu ikisini birbirinin üstüne dağıtıyorum. Şimdi uzun uzadıya çarpabiliriz. Yani şöyle. Bu şekilde. Sonra böyle çarpabiliriz. Şöyle parantezi alıyorum ben. X ile x'i çarpınca x kare x ile bu x ile şu 1'i çarparsak x olur. Sonra şu 4 ile x'i çarpınca 4x olur. Bir x de önceden vardı, 5x yapar. 4 ile 1'i çarpınca da artı 4 gelecek. Şimdi parantezi açıyorum. Y eşittir eksi x kare eksi 5x eksi 4 olur. İşte parabolümüzün denklemi bu. Tabii şunu da görebiliriz. Parabolümüzün kolları aşağı doğru olduğu için x kareli kısım negatif olmalı. Eksi olmalı yani. Eğer kollar aşağı doğruysa x karenin katsayısı eksili olur.
Yani artılı bulsaydık yanlış yaptığımızı anlayabilirdik. Evet, var mı anlaşılmayan?